Geldim. Ha, Ünlüyen dur.
Şu ağacı çok seviyorum ben. Çok güzel çiçekleri var. Bu da çok güzel kokuyor. Ay. Ha? Ah, geliyorum, geliyorum. Gelir gelmez hep buradayız böyle. İlkbaharda falan.
Daha karşı kardeşim olsun bilmiyorum ne konuşuyor. Dedem nerede? İçeride bile. Bak burada konuşuyor bunu da.
Pıtırcıklar, pıtır pıtırlar. Minicik. Bunlar bu sene erken, hep erken çıkıyorlar. Çok oluyorlar da. Bir de şurada erikler var. Bu ağacını bilmiyorum ne ağacı. Burası komple erik. Bunlar.